Azar Azar Her Telden YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yine malzemelerimi hazırladım. Doğranmış hazır sucuğum var. Yine doğranmış hazır sosisim var. Rendelenmiş kaşarım. Yazdan hazırlamış olduğum domates pürem ve yine yazdan hazırlamış olduğum biber salçasından dolu dolu bir tatlı kaşığı. Bunları kenara alıyorum. Doğranmış domates konservesini rondoma alıyorum. Biber salçasını da rondoya alıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar kekik. Biber salçam da tuzlu olduğu için çok az bir tuz atıyorum ben. Çünkü biber salçamı tuzlu yapmıştım. Şöyle bir kaşığımı temizliyorum. Domates konservemi ve biber salçamı rondodan geçirdim. Salçalı sosum hazır. Bunu da kenara alıyorum. Bir bardak sıcak su, iki bardak süt, üç yemek kaşığı yoğurt, bir bardak karışık sıvı yağ, bir paket maya, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı kadar şeker, bir yumurtamın tamamını da yine hamuruma katıyorum. Bunları elimle şöyle bir karıştırıyorum. İstediğim kıvamı buluncaya kadar da un ilavesi yapacağım. Mayanın ve diğer malzemelerin birbirine geçmesini sağlıyorum. Yeterince unu da ilave edip güzelce karıştırıyorum. Şu anda hafif ele yapışan, gördüğünüz gibi çok güzel bir hamur oldu. Ben şimdi bu hamurumu dinlenmeye bırakacağım. Su, süt, yağ karışımım tam on üç bardak un aldı. Hamurumun üzerini streç filmle kapatıyorum. Hava soğuk olduğu için bir de bez örtüyorum. Hamurum yeterince dinlendikten sonra tekrar geliyorum. Havasını alıyorum. Tepsime yetecek kadar hamuru alıyorum. Kalan hamurun tekrar üzerini kapatıyorum. Hamurumun yapışmaması için altına bir miktar un sepeliyorum. Biraz da üzerine, çok fazla değil. Hamura form veriyorum ve tepsimin boyutunda merdane ile açıyorum. Siz isterseniz oklava da kullanabilirsiniz.
Kanalıma abone olarak, like butonu ile beğeni yaparak, farklı fikir ve deneyimlerinizi yorum kısmına yazarak ve hatta videomu izleyerek kanalıma destek olursanız çok mutlu olurum. Bu işlemler kesinlikle ücretsizdir. Benim tepsime bu kadar yeterli. Hemen tepsime alıyorum. Hamurun fazlalığını da alıyorum. Malzemelerin tepsiye taşmaması için kenar kısımları yükseltiyorum. Hemen kenara almış olduğum domates ve biber salçası püresini hamurumun üzerine alıyorum. Yeteri kadar alıyorum. Kaşığımın tersiyle hemen hamurumun üzerine seriyorum. Bundan sonrası artık bu yemeği yapacak olan kişinin zevkine, keyfine kalmış. Malzemelerimizi üzerine alıyorum. Öncelikle dondurulmuş biberlerim var. Çok fazla olmamak koşuluyla biberlerimden atıyorum. Hiç çözdürmeye uğraşmadım. Öylece atıyorum buzlu buzlu. Bir miktar kaşar serpiyorum üzerine. Sosislerimi de serpiyorum. İstediğiniz gibi, herkes istediği gibi istediği malzemelerden yapabilir. Evde herkesin istediği malzemelerle yapabileceği tepsi pizzası. Birkaç tane sucuktan dileyen dilediği kadar kullanabilir bunu da. Bunun da bir sınırlaması yoktur. Herkes nasıl seviyorsa o şekilde pizzasını hazırlar elbette. Ben de bu şekilde hazırlıyorum. Bu da bu kadar yeterli. Şimdi malzemelerin hamurla özleşmesi için elinizle veyahut da herhangi bir objeyle, bu bir spatula olabilir, bu şekilde bastırıyorum. Ben delikli kevgiri kullanıyorum. Evet, pizzanın hazırlanması bu kadar. Şimdi ben fırınımı çalıştırıyorum. Piştiğinde kolay dilimleyebilmek için bir de şöyle kesikler atıyorum. Dilimleme işini bu evrede yaparsak daha sonra kesmek daha kolay oluyor. Kaşar peynirini şimdi ilave etmiyorum ben. Pişmeye yakın kaşar peynirini ilave ediyorum. Hamurum piştikten sonra kaşar peyniri ilavesini de yapıyorum. Pizzam yarı pişti. Gördüğünüz gibi ben de kaşarlarını ilave ediyorum.
Üzeri kızarıncaya kadar tekrar fırına atıyorum. Pizzam pişti. Hemen altını da kontrol ediyorum. Evet, altı da güzel pişmiş. Çok kolay bir pizza. Evde olan malzemelerle yapılan bir pizza. Sizlere de bu tarifimi yapmanızı tavsiye ediyorum. Bugün de bu kadardı. Tarifimi deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki tarifimde görüşünceye kadar hoşça kalın, mutlu kalın.